Yüzsüz, utanmaz. Abimi bu hale sen koydun, sen yaptın bunu.
Hayır, dur, dur, sırası değil.
Sen çekil aradan, bu bizim meselemiz.
Hayır, sizin değil. Bu abimin hayatıyla ilgili. İstediğin ne senin? Mezara mı girsin istiyorsun?
Allah esirgesin. Ne diyorsun sen oğlum?
Doktor strese maruz kalırsa bu hayatına mal olabilir dedi. Eğer o adamın yaşamasını istiyorsanız Allah rızası için onu bu kavgalardan uzak tutun. Bunu size hatırlatmak benim görevimdi. Bundan sonrası size kalmış. Gidelim canım.
Merak etme anne. Abim iyi olacak inşallah.
Allah ona uzun ömürler versin.
Gel gidelim.
Fiza, Fiza,
Baba, nasılsın? İyi misin?
İyiyim.
Allah'a şükür baba.
Şimdi nasıl hissediyorsun baba?
Sen nasılsın Daniş?
Ben iyiyim.
Diğerleri nerede?
Birazdan gelirler baba.
Canım, yorgun düşmüşsünüzdür. Siz gidin artık.
Hayır, burada seninle kalacağız.
Ben iyiyim canım.
Ben doktora haber vereyim.
Hanya'ya söyleyin hemen gelsin. Ben gidip taksi gelmiş mi bir bakayım.
Babaanne endişe etme sen. Ablamla konuştum. Babamın daha iyi olduğunu söyledi.
Ben de sizinle geleceğim. Oğlumu gözlerimle görene kadar içim rahat etmez biliyorum.
Babaanne. Babaanne, sen zaten iyi değilsin. Orada daha kötü hissedersin. Babamı görür görmez ablamın telefonundan seni görüntülü ararız. Böylece onu görmüş olursun. Söz.
Bak seni oradan görüntülü ararız. Kendine çok dikkat et.
Dualarım sizinle kızlar.
Tamam babaanne, biz gidelim.
Hanya! Hanya! Abimin çorbası hala hazır değil mi? Araba kapıda bekliyor. Sen nereye gidiyorsun?
Hastaneye.
Nedenmiş o? Hastaneye gidip ne yapacaksın? Abimin senin yüzünden hastanelik olduğu yetmedi. Şimdi de mezara mı götüreceksin? Adam zaten güç bela kendine gelebildi. Yüzünüzü görmemesi lazım. Yoksa yine hastalanır. Senin oraya gelmene gerek yok. Evde kal. Sen de şu kadarcık vicdan olsa kendini bir kuyuya atar, adamın yakasından düşmüş olurdun. Hıh. Gidelim. Ne bakıyorsun ona? Yürü, geç kalıyoruz.
Seni evine bırakayım Fiza.
Benim evim senin yaşadığın yer. Sen beni babamlara bırak.
Tamam.
Bana bak. Sen bugün o çocuğu yine aradın mı? Yoksa bugün evden kaçmayı mı düşünüyorsun ha?
Hayır babaanne.
Duy da inanma demişler. Aşk senin gözünü kör etmiş. Babanın ne haysiyeti ne de sağlığı umrunda. Bu yüzden onları kimseye söylemeden çağırdın. O herifi buraya getirdin. Allah'a bin şükürler olsun ki baban telefon kayıtlarına baktı.
Babaanne.
Bu sayede seni suçüstü yakaladı. Yoksa gözümüze toprak atmaya devam ediyor olurdun.
Babaanne, ben hiçbir şey yapmadım.
Boşuna gözyaşı dökme, bizi böyle şeylerle kandıramazsın.
Fiza, babam nasıl söyle.
Babam senin umrunda mı?
Fiza, ne diyorsun sen?
Seni dinlemek istemiyorum Ayza. Babamı daha ne kadar sınayacaksın?
Canım, Layık nasıl, durumu iyi mi?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.